Evet, kapıyı kapatalım. Engin Bey, şu an bir gözaltı işlemi uyguluyoruz size.
Hani?
Gelin buraya.
Geldi.
Çanta nedir?
Arkadaş yurt dışından gelmiş.
Hı hı.
Viski getirmiş, çikolata getirmiş.
Aç işini. Aç bakalım.
Tamam, açabilir misiniz?
Viski.
Hı hı. O nedir?
Baklava herhalde sabun çikolata dediler de.
Bir açıver. Bakalım ne varmış baklava olarak. Bir telefon aç. Aç onu.
Telefonu kapatalım.
Bir telefon. Bir diğer telefon. Ne bunun şifresi?
18 10 18.
Aç baklavayı.
Müdürüm hızlıca müdürüm.
Çağır arkadaşlar gelsinler.
Evet, tamam.
Bir daha çağır. Gruptan gelecek zaten. Sen yaz gruptan.
Abi içerideyiz.
Bu ne ya?
Doğrudur abi.
Baklava olarak bunu mu aldınız?
Tamam abi.
Nedir bunlar?
Evet Engin Bey. Tamam, bırakabilirsiniz Engin Bey.
Nedir bunlar? Şöyle bir açın. Açın bir. Açın.
İyi kumpas yap.
Tamam, siz makası bırakın. Bir üst araması yapacağım size. Ceplerinizi boşaltın.
Çağır gelsin arkadaşlar. Buraya gelsinler.
Başka bir şey var mı?
Yok yok.
Tamam. Arama kararını savcılık talimatını sadece.
Tamam. Emaneti şurada. Girin arkadaşlar şöyle.
Geçin arkadaşlar.
Geçin. Bir açın tekrar bunu bir açın.
Telefonla
Bir tekrar kendiniz açın. Metin bırak kendisi açsın. Evet. Şöyle geçin size.
Açın.
Şöyle. Serkan.
Gelin böyle.
Şöyle geçin.
Gelin böyle bu tarafa gelin. Gelin böyle. Aç şimdi. Yürüyün müdürüm abi. Bunlar ne için? Kime? Kime ait?
Arkadaş getirdi, yeni getirdi. 5 dakika önce getirdi.
Ne amaçla getirdi?
Yurt dışından gelmiş.
Hı hı.
Çikolata ver dedi. Viski getirdim abi dedi. Bıraktı gitti. Yine 5 dakika önce.
Bu ne için? Para?
İnan bilmiyorum.
Yani bırakırken ne söyledi?
Abi hediye getirdim geldim ben.
Bu da mı hediye?
Evet.
Yanlışlıkla mı koydum?
Hayır hayır şöyle.
Şu şekilde. Tabii Tayland'dan geldim dedi. Yurt dışından geldim dedi. Viskiyle sana bir bilet aldım geldim dedi. Açıp bakmadım bile, koydum oraya.
Tamam.
Anladım, tamam.
Hakkınızda gözaltı kararı var bu saat itibariyle. Telefon şifresini not alın. Kaç telefon şifresi?
18 10 18.
18 10 18 olarak not alın.
Telefonu mu? Tamam.
18 10 18.
Herhangi bir ofisinizde suç unsuru diyebileceğimiz bir şey var mı?
Yok, hayır hayır.
Yani silahtır, başka bir şeydir.
Hayır hayır hayır.
Yok değil mi?
Yok.
Tamam.